Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem tarifim var. Sizlerle birlikte ravioli hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. iki orta boy yumurtayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekledim. İlk olarak bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Yarım su bardağı unumu da daha sonra ilave edeceğim. bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Şöyle bir kıvamına bakıyorum. Un ekleme miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. Çok az miktarda su ekleyebilirsiniz. Hamurum artık oldu. Üzerini kapatıp bir on dakika dinlendiriyorum. üç yemek kaşığı kadar su kullandım. Hamur dinlenirken bir yandan makarnanın iç harcını hazırlıyorum. Tavanın içerisinde dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Küçük bir kuru soğanın sadece yarısını doğradım. Bir tane havucun yarısını bu şekilde ince ince olacak şekilde doğradım. Tavamın içerisine aldım. Şöyle hafif öldükten sonra içerisine bir diş sarımsak rendeledim. Soğan ve havuçlar piştikten sonra içerisine otuz beş kırk gram kadar doğramış olduğum ıspanağı ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ekledim. Hepsini karıştırdıktan sonra içerisine bir tepeleme yemek kaşığı krem peynir ekledim. Krem peynir de içerisinde güzelce karışıp eridikten sonra ocağımı kapattım. İç harcını soğumaya bıraktım. Tezgahıma un serptim ve hamurum dinlendi. Şimdi onu açıyorum. Hamuru dilerseniz iki eşit parçaya bölüp açabilirsiniz. Ben bölmeden bu şekilde açtım. İstediğim genişliğe geldikten sonra çay bardağıyla kesiyorum. Bu şekilde tamamını kestikten sonra arada kalan kısımları toplayıp alıyorum. Onları toparladım. Yeniden açıp içerisine harç ekleyeceğim. Bu şekilde hazırladığım harcı çay kaşığıyla hamurumuzun tam ortasına ekliyorum. Hamurun kenarlarına fırça ile su sürüyorum ve diğer hamurdan bir tane alıp üzerine kapatıp çatalla üzerine bastırarak kapatıyorum. Bu şekilde hazır oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem. Diğer kalanları da tamamlıyorum.
Ben makarnaları hazırlarken tenceremin içerisine suyu aldım ve kaynattım. İçerisine biraz tuz atıp makarnaları haşlamaya alıyorum. Yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar haşlayacağım. Tavanın içerisinde iki yemek kaşığı tereyağı erittim. Üzerine bir tepeleme yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Ara ara makarnayı da kontrol ediyorum. üç tane domatesin kabuklarını soyup doğradım. Onu da tavamın içerisine ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp sosumu hazır olmasını bekliyorum. Evet, makarnalarım artık pişti. Üzerine bir bardak soğuk suyu ilave ettim. Ocağımı kapattım ve süzgeçli servis edeceğim tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Üzerine hazırladığım sosu ekliyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.